Arkadaşlar selamlar. Mozaik pastamızı yapmaya başlamadan önce donduracağımız kalıbı streç yardımıyla kaplayalım. Streci uzun keselim ki üzerine baskı uygulayabilelim. Baton bir kalıbınız yoksa eğer var olan şekildeki kalıbı streç ile kaplamanız da işinizi fazlasıyla görecektir. Arkadaşlar ilk olarak çikolata sosu tarzında bir karışım yapacağız. Bunun için tereyağını eritip üzerine kakaoyu ekleyelim. Kakao çok fazla ateşi sevmez, yanar arkadaşlar. O yüzden 1-2 kaynadıktan sonra süte hemen ilave edelim. Şekeri de ekledikten sonra ateşten alıp soğumaya bırakalım. Petibörleri gösterdiğim şekilde 4 parçaya bölüyoruz. Yumurta burada bağlayıcı görev görecektir arkadaşlar. O yüzden kullanmanızı mutlaka tavsiye ederim. Yumurta kullanmayacaklar için açıklama kısmına alternatif bir tarif yazacağım. Oradan bakabilirler. Ilınmış sosumuzu petibörlerin üzerine döküyorum. Tabanda görünen sosu bisküvilere yedirene kadar karıştıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüm sosu petibörlere yedirdim. Petibörleri kalıbımıza döktükten sonra güzelce bastıralım. Burada çok bastırmayın, bisküviler kırılır ezilir diye düşünmeyin. Ne kadar bastırırsanız o kadar güzel ve kalıbın şeklinde olacaktır. Güzelce bastırıp şekil verdikten sonra 2 saat buzluğunda bekletelim arkadaşlar.
Benim için ne yapardın? Ayazda mı Sırtında mı taşırdın? Hamallık mı yapardın?
Ben üzeri için kuvertür beyaz çikolata kullandım. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Bak bakayım kafamı alıyor mu?
Alıyor ama sınırdasın.
Hangi elin sınır? <laughs>
Afeti can, kimler dost kimler düşman, sen gel benimle yaşlan.